Merhabalar, nasılsınız canlarım? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için haftalık genel bakım yapmak istiyorum. Kanalıma abone olanlar içindir niyetim. Evet canlarım, açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Ve arkadaşlar videolarımı beğenirseniz de destek atarsanız da çok sevinirim. Evet, e, alın niyetlerinizi, bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet canlarım, bir zorluk çekiyorsunuz. Hani işinizde e, bir şeylerde bir sıkıntı var. E, çok önemli sizin için ama bir gerginlik hissediyorum. Yani iş konularında daha çok hissettim, görünüyor. Ama bu durum bu hafta çözülür. Görüşmeler yapacaksınız. Ee, ve burada iletişimlerinizde çok sıklık olacak. Bu hafta böyle sosyal anlamda çok aktif olacaksınız. Arkadaşlar, şu anda şu anlık enerjilerde ne sıkıntınız varsa bu hafta gerçekten bunları çözmüş olacaksınız. Ve e, bir deniz üstü bir yolculuğunuz var. Bir yere gideceksiniz ve bunu birkaç kişi gideceksiniz. Sanki arkadaşlarınızla anlaşıp gidebilirsiniz. Ya da doğa ortamları çıkmış. Burada e, nazınızın geçtiği insanlarla bir ortamlar, bir eğlence ortamı yapabilirsiniz. Vakit geçirmek gibi. Aklınızdaki kişiyle sırt sırta gelmişsiniz. Bu kişi sizi seviyor fakat e, arkadaşlar yönünü çevirmiş, sizin kalbinizi kırmış gibi. Siz bu durumla alakalı çok gerginsiniz ve sinirlisiniz. Ee, bakın öncesinde küsmüş olabilirsiniz. Öncesinde bir küskünlük olmuş sanki, bir iletişim olmuş aranızda ama bunun devamı gelmemiş sanki ve bu durum tekrar yaşanmış da olabilir. Ee, bu bir sıkıntı sizin için. Hani artık ben yapamıyorum diyorsunuz ya da önümü göremiyorum. Gerçekten yorgunsunuz arkadaşlar. Siz e, netlik istiyorsunuz ve mutlu olmak istiyorsunuz. Bu insan size şu sıralar bunu veremiyor gibi. Devam eden beraberliklerde uyum olacak arkadaşlar. Ee, bir yerlere gitmek var, böyle baş başa vakit geçirmece var. Ya da ilgisizse şu sıralar işkolik de olabilir. Ee, bunu telafi edecek gözüküyor. Para burada, kısmet çok var. Ee, parça parça paralarınız var. Bir yerlerden alacaksınız. Yani bir iki, birkaç yerden gözüküyor alacaklısınız. Bunlar elinize geçebilir bu hafta yani arkadaşlar. Çünkü çok kısmet var, çok para var. Dağınık paralarınız toplanacak yani bir yerde.
Düşüncenizde taşınma var e, ya da bazılarınız taşınmış. Burada bir yenilenme yaşanmış sanki. Ama arkadaşlar taşınmak isteyenlerinizi de görüyorum. E, bir anda bazı şeyler gecikebilir. Belki kiracısınız, ev sahibinizle mi anlaşamıyorsunuz? Bulunduğunuz ortamda sıkıntı yaşayanlarınız var. E, ve canlarım bu durumda bir gelişme olacak. Hani çıkma gibi niyetiniz varsa bir erteleme, taşınma gibi niyetiniz varsa bir anlaşma olabilir. Bu durum biraz gecikebilir bazılarınızda. Belki de koşullar, şartlar buna uygun olmayacak. İsteğiniz var ama bunlar olabilir. Kendi yerinizle alakalı bakın sanki bir yerde yaptırmak istiyorsunuz ya da düşüncenizde böyle bir şey var. Bununla alakalı da koşturmacanız olabilir, görüşmeleriniz. Yani bir ertelenme olmuş arkadaşlar taşınma konularında bazılarınızın. Evet, güç var. Burada çok güçlüsünüz. Karakter e, gözüküyor burada. Kişiliğiniz çok güzel e, ve insanlarla alakalı bazı şeyleri e, hissediyorsunuz. E, düşündüklerinizi yaşıyorsunuz sanki. Yani bir insana karşı bir böyle sizin içinizde bir his oluşuyor sanki ya da te, yeni tanıştığınız insanlar diyelim ya da çoktan beri tanıştığınız insanlara karşı da olabilir. E, bir hissiyat çöküyor size. Bunun olduğunu görüyorsunuz. Belli güçleriniz var arkadaşlar. Sadece fark et diyor bakım. Hisleriniz, sezgileriniz açıkta olabilir. Şu sıralar her zamankinden daha farklı. Bazı şeyleri göreceksiniz. Etrafınızdaki insanlarda özellikle bir karı koca var burada. Bunlar çok uyanık, çok çıkarcı. Yakınlarınızdan birisi olabilir. Bir çıkar mevzuları var burada. Almayla, satmayla alakalı. Burada biraz kurnazlık yapmaya çalışıyorlar ya da ikisi bir araya kafa kafaya gelmiş. Çıkar konularında çatışabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişiler yakınlarınız. Bir ayrılık mevzusu var. Bir ayrılık. Yani bu bir arkadaşınızın ayrılma durumu ya da yakın çevrenizden birisinin ayrılma durumu olacak. Bu süreç şu anda yaşanıyor da olabilir. Ama canlarım burada bana gösterilen şu sıralar çevre etkileri. Tanıdıklarınızın, iletişimde olduğunuz insanların biraz sıkıntılarını duyacaksınız. Bunlara üzüntü yaşı- yapabilirsiniz. Evet, e, bir anlaşma var burada. İşe girmek istiyorsunuz ya da yeni işten çıktınız. Bir sıkıntılar olmuş. Bazılarınız bu sıkıntıyı yaşamış. Eğer boştaysanız, iş arayışındaysanız bir anlaşma yapacaksınız yakın bir süreçte. Ama arkadaşlar bakın iş yerinizde de bir sıkıntınız varsa bunu da çalışanlar için söylüyorum. Gerginlik çıktı çünkü bazılarınızda. Sakın çıkmayın işinizden. Hani birisine sinirlenip ya da anlık tepkiler vermeyin. Hemen böyle kararlar almayın. Şu an çıkma konuları e, hani sıkıntıdan dolayı bir anda çalıştığınız yerden çıkarsanız sıkıntınız olur. Ha değişim amaçlı bir şey düşünüyorsanız E, değişim olabilir diyor siz istediğiniz sürece. Hani aynı yerin başka bir bölümü vardır, bağlantısı vardır ya da başka bir yere çıkmak istiyorsunuzdur. Bu konulara bir şey demiyorum. Önünüz açık ama arkadaşlar gerginlikle birisiyle anlaşamayıp eğer işinizden olmak istiyorsanız başka bir yere, burada bir sıkıntı olabilir. Ya da aradığınız işi bulamayabilirsiniz. Bayağı bir boş kalabilirsiniz. Bunun stresini yaşayabilirsiniz maddi yönden. Evet, bir doğum günü var. Burada bir kutlama ama hane içinde gözüküyor. Ya da özel bir gün, hayırlı bir durum da olabilir. Hani ille de kutlama demeyelim doğum günü. Genel bir bakım olduğu için arkadaşlar sadece şunu anlatayım. Hane içinde bir kalabalık. Burada bir kutlama, eğlence yapılacak. Artık ne için yaparsanız. Evet, sevenlerinizle bir arada olacaksınız. Size bir şeyler, e, yani içinizdeki sevinci, mutluluğu dışarıya göstermek iyi gelmiyor arkadaşlar. Biraz paylaşımlarınıza dikkat etmenizi istiyorum. Ağırlık oluşuyor sizde. Yani güzel giden bir şeylerinizi gösteriyorsanız, bunu çok sık yapıyorsanız üzerinize bir ağırlık oluşuyor. Ve bu durum size etki yapıyor arkadaşlar. İsteksizlik yapıyor. Bunlara dikkat edin. Burada bir görüşme var. Bakın tabağınıza geldik şimdi. Bir görüşme. Aklınızdaki kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Eğer ki şu sıralar sıkıntı yaşıyorsanız, devam eden beraberlikler için de geçerli bu dediğim. Küs olanlar için de. Kesinlikle görüşme var. Sorun ve sıkıntılar çözülecek diyor bakın. Ama şu an bir gerginlik var. Çok büyük bir özleme girilmiş arkadaşlar ama bu durum içinizde yaşanılıyor. İki tarafta birbirini hissediyor gibi fakat görüşme yok bazılarınızda. Ama ister görüşün, ister iletişim olsun olmasın, iletişim var burada. Ee, bu insan sizinle görüşecek. Sizde sıkıntılar var ama artık değişim var sanki, artık istemiyorsunuz. Yani sizde bir değişim olduğu için bu insanın dikkatini çekiyor bu durum. E, ciddiyete girmek isteyecek ya da adım atacak. Yani bu durum onun hoşuna gitmiyor. Aranızdaki mevzular neyse arkadaşlar. Bakın bir kaybınız olmuş sanki. Değerli bir eşyanızı mı kaybettiniz ya da arıyor musunuz şu an? Sanki çıkmış arkadaşlar. Evinizden gitmiş bir değerli bir eşya. Bunu yapan da e, tanıdık birisi gözüküyor. Bir bayan gözüküyor arkadaşlar burada. Eli, yani hanenize girip çıkan birisi. Bir kaybınız olmuş arkadaşlar. Nedir? Arayıp bulamadığınız bir durum hissediyorum, görüyorum burada. Ama bir bayanından dolayı bunu yaşıyorsunuz. Bu da gözüküyor.
Evet canlarım, çocuğunuzla mı anlaşamıyorsunuz? Burada e, ha, aynı hane içinde yaşadığınız birisiyle e, anlaşamadığınızı, şu sıralar çok zıtlaştığınızı ya da üzüldüğünüzü görüyorum. Bu çocuğunuz da olabilir, aileden birisi de olabilir, ailenizden. Bu durum değişecek. Belki de eşiniz. E, işte kiminle bu dediğimi yaşıyorsanız ona göre dinleyin. Bu durumda bir gelişme olacak. Bu kişi aslında e, davranışları son zamanlarda daha çok değişmiş ya da bir anda böyle sinirleniyor, bir anda tepki veriyor. Konuşulmuyor sanki bu kişiyle. Hani böyle e, anlaşamıyorsunuz. Şu sıralar bir aynı frekansta değilsiniz. Ama bununla bir görüşeceksiniz, sizi ciddi, ciddiye alacak. Çünkü sizde böyle bir patlama olabilir, bir sinir patlaması olabilir ama arkadaşlar doğru zamanlamada yapın bunu. İki tarafta gerginken bu olmayacak diyor bakın. Evet canlarım. Burada bir e, tutku var. E, arkadaşlar tutku. Hmm, sizde bir istek var. Böyle içten içe istediğiniz birisi var. Dilediğiniz, gelmesini beklediğiniz, e, büyük bir özlemle istediğiniz birisi var. Gelecek arkadaşlar. Karşınızdaki insanın hayatında bir sıkıntılar var. Kendi yaşadığı alanda özellikle büyük bir sorunları var. Ee, yasak aşk yaşayanlarınız var sanki burada, bu da gösteriliyor bana. Bu durumda bilmediğiniz durumlar var. Bu insan eğer sizden bir anda kendini çektiyse ya da gelgit çok yaptıysa bazı sıkıntılarını size anlatmıyor arkadaşlar. Karşınızda güçlü durmak istiyor gibi. Dönecek. Yani bu durumu düzeltmek isteyecek ama vicdan yaptığı konuları da çok çıkmış bakımda. Arkadaşlar kalabalık ortamlarda gün içinde olacaksınız. Yani her gün sanki bu kalabalığı yaşayacaksınız. Değişik değişik burada parça parça kalabalıklar görünüyor. Bu okul kalabalığı olabilir. Çalışıyorsanız iş ortamında çok böyle yoğunlaşabilirsiniz. Hani bunu gün içinde hissedeceksiniz. Yani her gününüz böyle geçebilir bu hafta. Ve e, birkaç kişi böyle anlaşıp da bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu yakınlarınızdan birisi ya da nazınızın geçtiği insanlarla gözüküyor. Tatil amaçlı olabilir. Belki izin günleriniz var. Bunu değerlendirmek isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla böyle ortamlar olacak. Ve canlarım araştırmacısınız. Bu hafta bayağı bir şeyler araştırma yapacaksınız ve kendinizi güçsüz hissediyorsanız bu durumlarda güzel şeyler olacak. Güç sizde. Enerjinizde düşüklük varsa da bu hafta size iyi gelecek. Yani biraz daha düzeleceksiniz arkadaşlar.
Ee, kırgınlıklarda da görüşmeler bu hafta olur. Adım alırsınız, yani kesinlikle alacaksınız. Bu bir arkadaşınız da olabilir. Kiminle küsseniz yakınınızda olabilir, sevdiğiniz birisi de olabilir. Ya da bu kişiler sizinle görüşmeyi çok istiyor. Kesinlikle iletişim işaretleri çok kırgınlıklarda. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür butonuna basarak bana da destek olursanız ayrıca sevinirim arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız, videolarımın devamını istiyorsanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.